Akşam yemeği için karnıyarık canınız çekti fakat sadece beş yüz liranız var. En yakındaki bir markete gittiniz ve gerekli malzemeleri aldınız. Fakat kasaya geldiğinizde beş yüz liradan fazla tuttuğunu gördünüz. Ya karnıyarıktan vazgeçip makarna yiyeceksiniz ya da diğer marketleri de gezip en uygun ürünleri toplayacaksınız. Bu videoda size bir seçenek daha sunacağım. Evden çıkmadan yapay zekayı karnıyarık yapmak istediğinizi ve bunun için en uygun malzemeleri nereden bulabileceğinizi sordunuz. Yapay zeka size her malzemenin en uygun satıldığı marketi söyledi ve bütün marketleri gezmenize gerek kalmadan beş yüz lira ile karnıyarık malzemelerinizi aldınız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı geçtiğimiz günlerde market fiyatı nokta org sitesini duyurdu. Bu siteyle yedi zincir marketteki ürünlerin fiyatlarını karşılaştırıp en uygununu bulabiliyorsunuz. Ben de bu videoda bu sitedeki veriler ile bir M C P server geliştirip Claude ile kullanımını göstereceğim. M C P yani Model Context Protocol kavramına uzak olanlar için kısa bir özet geçmek istiyorum. M C P protokolünü L L M'ler için bir Type-C portu gibi düşünebiliriz. Type-C tüm dünyada kabul görmüş bir standarttır. Bir Android telefonda da Type-C portu vardır, bir iPhone telefonda da. Eğer Type-C girişli bir adaptörünüz varsa hem Android telefonunuzu hem de iPhone telefonunuzu şarj edebilirsiniz. M C P de bu şekilde istediğiniz datayı L L M'ler ile kullanmanıza olanak sağlıyor. M C P protokolünü kullanmak için bir adet M C P client ve bir adet M C P server yeterli. M C P client'leri Claude Desktop uygulaması veya C-Line ve Cursor gibi I D E'ler olabilir. Bu client'ler M C P protokolü aracılığıyla serverlar ile iletişim kurabiliyor. M C P serverlar ise aslında bir TypeScript veya Python projesi. İstediğimiz datalara erişim sağlıyor ve client'a gönderiyor. Buradaki data bir A P I olabilir. Mesela GitHub için yazılan bir M C P server'ı GitHub A P I'leri ile haberleşiyor ve bu sayede commitler yazmak, yeni branchlar oluşturmak gibi işlemleri yapabiliyor. Kısaca M C P bu şekilde çalışıyor. Biz de bu videoda market fiyatı sitesinin A P I'leri ile haberleşen bir M C P server yazacağız. Bu işlem için öncelikle A P I endpointlerini bulmamız lazım. Siteye giriş yapıp tarayıcımın developer tool'unu açıyorum ve network sekmesine tıklıyorum. Site bir ürünün bilgilerini alabilmek için ilgili endpoint'e bir istek atmalı. Herhangi bir ürüne tıkladıktan sonra yapılan istek gördüğünüz gibi network sekmesine düşüyor. Buradan A P I endpoint'ini, istek atılırken kullanılan header'ları ve body kısmını görebiliyorum. Şimdi arama kısmına geliyorum ve bir ürün arıyorum. Arama butonuna tıkladıktan sonra yapılan istek yine network kısmında gözüküyor. Artık hem ürün I D'si ile verilerini alabildiğimiz hem de arama yapabildiğimiz endpoint'ler elimizde. Şimdi bu endpoint'ler ile M C P serverımızı oluşturmaya başlayabiliriz. Kodlama kısmını tabii ki Claude'a bırakacağım. İlk olarak Claude Desktop uygulamamı açıyorum. Başlamadan önce belirtmek istediğim bir konu var. Ben File System M C P server'ını kullanıyorum. Bu sayede Claude benim için bilgisayarımda izin verdiğim dosyaları okuyup yazabiliyor. Ayrıca Claude Pro üyeliğim var ve bu sayede Claude ile olan yazışmalarımı organize etmek için projeler oluşturabiliyorum. Daha öncesinde M C P isminde bir proje oluşturdum ve bu projenin knowledge kısmına M C P ile ilgili dokümantasyonları ve bazı talimatları yükledim. Bu sayede Claude Bu proje içinde oluşturduğum her chatte bu bilgilere sahip oluyor. Açıklama kısmında yüklediğim belgeleri paylaştım. Eğer pro üyeliğiniz yoksa bu belgeleri direkt olarak chat'e de yükleyebilirsiniz. Şimdi M C P projesinin altında yeni bir chat oluşturuyorum ve yapmak istediklerimi söylüyorum. Ayrıca A P I endpointlerinin örnek girdi ve çıktılarının olduğu bir text'i de ekleyip gönderiyorum. Claude hemen çalışmaya başlayıp File System server'ını kullanmak için bizden gerekli izinleri istiyor. Adım adım bütün dosyaları oluşturup kodları yazdıktan sonra bize ne yaptığını ve nasıl kullanabileceğimizi açıklıyor. Akabinde V S Code ile oluşturduğu projeyi açıp kodları inceliyor. Bir TypeScript projesi için gerekli tüm dosyaları oluşturmuş. A P I nokta T S dosyasında A P I ile iletişim kurmamızı sağlayan metotları yazmış. Burada ekstra olarak barkod ile arama yapmak için de bir metot yazmış. Ancak buna ihtiyacımız olmadığı için bu kodları siliyorum. Burada bir tip için import eklemeyi unutmuş. Onu da ekliyorum. index nokta T S dosyasında da sildiğimiz barkod metodu için referanslar var. Bunları da temizliyorum. Burada gerekli resource'ları initialize etmek için bir metot var. Hemen altında ise tool'lar için bir metot daha var. Burada tek tek tool'ları belirtiyor ve yapılarını oluşturuyor. Yine barkod için yazmış olduğu tool'u buradan kaldırıyorum. types nokta T S dosyasında yazdığı barkod tiplerini de siliyorum ve artık kullanmaya hazırız. Bir terminal açıp N P M install komutunu yazıyorum. Ancak Claude package nokta json dosyasında versiyonla ilgili bir hata yapmış. Onu da gerekli versiyonu çevirip tekrar N P M install'ı çalıştırıyorum. Gerekli paketleri yükledikten sonra N P M run build komutunu yazıyorum. Fakat burada da benim Node nokta J S versiyonumla alakalı bir sıkıntı olduğu için hata veriyor. Onu da hemen düzeltip tekrar projeyi build ediyorum. index nokta T S dosyasında kullandığı not found parametresi hatalı. Bunu da method not found olarak güncelliyorum ve artık hazırız. Projeyi başlattıktan sonra Claude Desktop uygulamasının ayarlarından config dosyasının olduğu dizine gidip bu dosyayı açıyorum. Bu dosyaya eklememiz gereken satırları Claude zaten bize vermişti. Hemen bunları kopyalayıp dosyaya yapıştırıyorum. Daha sonrasında Claude Desktop uygulamamı yeniden başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi market fiyatı tool'larımız yüklenmiş durumda. Şimdi sıra test etmeye geldi. Claude'a en ucuz patlıcan hangi markette diye soruyorum ve gördüğünüz gibi bizden Search Products tool'unu kullanmak için izin istiyor. İzin verdikten sonra zaten en ucuz patlıcanın BİM'de olduğunu gördü. Daha sonra Compare Prices tool'u ile diğer marketleri de karşılaştırıyor ve bize sonucu veriyor. Bir deneme daha yapmak için karnıyarık yemeği yapmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemeleri en uygun hangi marketlerde bulurum diye bir soru yöneltiyorum. Ve karnıyarık yemeği için gerekli malzemeleri tek tek araştırıp bize en ucuz marketleri gösteriyor. Sıradaki aşama bu server'ı N P M üzerinde paylaşmak. Videoyu daha fazla uzatmamak için bu kısmı geçiyorum. Bu işlemi yapmamızdaki neden server dosyalarını bilgisayarımıza manuel olarak kurmadan serverımızı client'lara ekleyebilmek. Artık config dosyasında command kısmına N P X, arguments kısmına ise N P M package'ımızın ismini yazmamız yeterli. Bu sayede proje dosyaları bilgisayarınızda olmasa bile client'lar otomatik olarak indirip kullanabiliyor. Siz de denemek isterseniz açıklama kısmındaki satırları kopyalayıp config dosyanıza ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda GitHub reposunun linki de yine açıklama kısmında mevcut. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.